Gözde arıyor. Söyle Gözde.
Abimle görüşmek istiyorum.
Abinin seninle görüşecek bir şey yokmuş.
Teklifimi ona söyledin mi?
Söyledim, sana güvenmiyormuş.
Yanında mı şu an?
Dur biraz uzaklaşayım.
Lal, bak abimi ikna etmek zorundasın.
Sana tekrar güvenmesini sağlamamız lazım.
Bugün sizi Körfez'den kaçarken gördüm. Evren yanımdaydı. Eğer başka bir niyetim olsaydı orada söylerdim. Ben abime gerçekten yardım etmek istiyorum ya.
O zaman şöyle yapıyoruz. Sen Evren'in yanında dur. Bana yapacağı her şeyi önceden haber ver. Bora da yem olmadığına inanırsa senin samimiyetine güvenir belki.
Savcıyla görüşecek bugün.
Evren mi?
Evet. Ne konuştuklarını öğrenmeye çalışırım.
Tamam, haber ver.
Sesini duymaya bile tahammül edemiyorum. Ömrüm boyunca kimse beni böyle hayal kırıklığına uğratmamıştı.
Bir şeyler hazırladım, hadi.
Ya tamam koçum tamam, dünyaları yedin hadi. Kalk, kalkıver. Kalkalım hadi yavaştan Süha'nın oraya geçiverelim Bora.
Ha, tamam.
Bence burada kalsınlar. Polis gelecek olsa çoktan gelirdi buraya. Burası daha güvenli.
Ya Süha. Süha biz de çıkıyorduk.
Efendim
Ne? Nasıl? Sen ne alakası var? İyi tamam kapa.
Ne olmuş?
Süha'nın oraya polisler basmış.
Süha kim ya? Ben tanımıyorum ki yani. Niye basmışlar orayı?
Ben ne alakası var? Evrenin işidir bu şeytanın kesin.
Tamam ya, çocuklar bir ayarlamışlardır.
Bora, orayı da basmışlar.
Mezbahayı mı?
Evet, yani Güllük'te bir tane de yedek ev vardı, orayı da. Yani takıldık kaldık buraya, ne yapacağız?
Buraya gelmediler. Demek ki burayı da bilmiyorlar daha.
Bulurlar bulurlar, orayı da bulurlar. Tamam ben güzel bir yer buluvereceğim size. Hadi kalkın, kalkın. Gidelim.
Olmaz öyle şey. Bence burada kalın. Hayatta göndermem. Neyi bekleyecekseniz, kaç gün kalacaksanız burada kalacaksınız. Burası daha güvenli. Hem mantıklı.
Yürü lan hadi. Yürü tamam ya. Yürü.
Abi takma bu kadar ya.
Ne oğlum?
Bu Bora Maya falan.
Önüne bak önüne.
Yani ben şeyden diyorum abi.
Şşş, sus.
Neden doğru soruları sorunca günah keçisi ben oluyorum? Ben bu soruyu soruyorum çünkü neden? Hazırlıklı ol istiyorum abi. Çat diye Yıldız abla sorsa ne olacak?
Ya çek sağa.
Abi bir şey demedim ya.
Ya çek sağa.
Abi yok. Tamam abi sakin. Abi sakin tamam.
Çek sağa dur. Asker arkadaşım böyle konulara giriyor.
Abi. Abi.
Vır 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 vır. Lan.
Şimdilik verdiğimiz mekanların hepsi temiz. Kendini göstermediği sürece güvende. Saklanabiliyorsa kaçabilir. Neden kaçmıyor acaba?
Husumet hala benden intikam alacak gücü olduğunu sanıyordu ondan.
Peki foncular onlara güveniyor olabilir mi?
<laughs> Ya sen beni iyice unutmuşsun Ercan Bey. Ben bunun arkasındaki adamı aradım. Amerika'daki Jefferson.
Muhatabın sen olduğunu biliyorlar yani.
Vallahi herif kaçak. Muhatabında başka biri olduğunu biliyorlar.
Akıllıca.
Bu adamlar kendi adamlarını asla satmazlar. Ama işleri bitince yine kendi elleriyle zehirlemeyi özellikle tercih ederler.
Tasma sahibi ne zaman geliyor?
Geldi. E sen eve gitmiyor muydun?
Hatırlarsan bu otelin yönetim kurulu başkanı benim. Bu odada benim.
Ha, hatırlattığın iyi oldu. Ercan Bey şu belgeleri bir hazırla da şu hisseleri satışıyla ilgili Gözde Hanım buradayken imzalasın.
Ne satışı?
Koskoca şirketlerin hisse sahibiyiz de ben ortada bir zenginlik göremiyorum. Bir an evvel satıp paraya çevirelim. Hem daha balayına çıkmadık yahu. <laughs> Maldivlere para lazım.
Gözde aradı.
Hı. Ne diyor?
Yani henüz bir şey yok ama Evren otel hisselerini satışa çıkarmış. Gözde'den de imza istemiş. Ben de verme dedim.
Yanlış yapmışsın. Yani eğer Gözde bize istediğimizi verecekse Evren'e yakın durması lazım. İstediğini yapması lazım.
Ya tamam da hisseleri satmaya başlarsa onun sonunu alamayız ki.
Ya Lal birkaç milyon dolardan bahsediyoruz. Onun olsun ne olacak?
Tamam.
Yani bu noktaya geldikten sonra hala bu haldeysek bence kazanırız.
Siz özel bir şey mi konuşuyordunuz?
Yok gel.
Evren'e istediğini ver.
Sen Atina'ya gidecektin, ne oldu?
Yücel kesin bir şey söylemeyince öyle kaldı.
Kaçacaksak adresimiz de belli oldu.
Duş falan almak isterseniz havlu koydum içeri.
Sağ ol.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.